Ya belki yine Gazanfer abinin Hikmet teyzeyle barışmak için yaptığı oyunlardan biridir. Ya boşuna telaşlanmayalım bence.
Oğlum Tarık abinin Engin olduğunu söylemek onu bile aşan bir oyun olur.
Ay düşünsenize ya, Tarık abim gerçekten abim.
Nasıl olabilir ki böyle bir şey?
Öğreneceğiz şimdi.
Ya bence siz önden gidin, bizim birlikte olduğumuz anlaşılmasın. Biz arkadan geliriz.
Yok Can. Ben daha fazla dayanamayacağım. Ablamı arayayım söyleyeyim gerçekten.
Sakın Gülay.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Kedi olalı ilk defa doğru bir iş yaptın Gazanfer. Aferin sana.
Nasıl öğrendiniz ya, nasıl ha? Kesin abimiz mi?
Ayrıntılar akşam haberlerinde. Bence hiç sorgulama ve tadını çıkar. Tarık'cığım.
Ya inanamıyorum ya.
<laughs> Güzellik.
5 yıldır dayısızım ama senden bu açığı kapatacak bir hareket bekliyorum Tarık'cığım.
Tamam güzellik. Sana bu açığı kapatmak için elimden geldiğince dayılaşacağım. Söz.
Engin kızım, Engin. Engin dayın o senin.
Pardon babaanneciğim, pardon. Pardon. Yani ben çocuğum. Öyle pat diye olacak hali yok.
Ben de koskocaman kadınım ama benim için de hiç kolay olmuyor çocuğum.
Esma Hanımcığım, siz bir şey mi demeye çalışıyorsunuz acaba?
Esma Hanım siz daha durun. Sizin daha kabullenemeyeceğiniz ne evlilikler olacak.
Pardon kardeşim, ekmeğe uzanacaktım ama yokmuş burada.
Hangi evliliklermiş bu bakayım?
Esma Hanım aslında kardeşim, canım kardeşim öyle demek istemedi. Tarık abimin ve Güneş'in evliliğinden bahsetti.
Hayır, siz ne demek istiyorsunuz ben onu anlamadım. Esma abla bizim evliliğimize karşı falan değil ki.
Ay bu konular bu masada konuşulacak mevzular değil efendim.
Bence de Tarık'cığım Tarık'ken yani ben de çok umursamıyordum. Ama Engin dayım olunca <laughs> biraz aceleyle garip oluyor yani. <laughs> Dayı demek.
Yeter artık, yeter. Bırakın çocuklar. Konuyu niye dağıttın sen kızım?
Pardon babacığım.
Fatih Bey, böyle bir akşamda bizimle birlikte olduğunuz için size çok çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim Zafer Bey. Ben de Can'dan haberi alınca sizi tebrik etmek istedim.
Ama sanki bizim için geldin Fatih. Biliyoruz senin ne için geldiğini. Ay!
Ne oluyor kızım sana?
Ay kardeşim dilin galiba. Dilini ısırdın sen, dilin kanıyor. Gel bir bakalım. Gel gel gel. Gel ya. Ay kıyamam sana gel. Kızım kapatsana çeneni ya. Senin yüzünden son 5 saatte söylediğim yalanlardan dolayı cehennemde yanacağım.
Yine ne karıştırıyorsunuz siz? Ha?
Tabii abi şimdi doğal olarak Güray'ın öz abisi durumu var değil mi?
Tabii.
Tabii Miray'ın da.
Yani.
Tabii insanın öz abisi olunca da kolay kolay kimse yaklaşamaz.
Evet evet. Abisi var şimdi hepsinin. Kimse onlara yaklaşamaz değil mi Fatih?
Tabii. Su içer misin kardeşim?
Yok ben 2 sürahi kadar içtim zaten.
Yok ben yine de doldurayım.
Çocuklar, geldiğinizden beri ben sizi izliyorum. Durmadan su içiyorsunuz siz evladım. Hayırdır buraya gelmeden önce ne yediniz bakayım?
Vallahi hiç ne yediğimizi sormayın Mukadder teyze.
Tabii keza fena halde bir şeyler yedik Mukadder Hanım.
İçleri yanmış, içleri.
Gerçi siz kararınızı verdiniz ama artık olaylar değişti. Bana göre de bu işi yeniden ele almak gerekir. Değil mi Mukadder?
Bence de.
Çocuklar, siz ne düşünüyorsunuz?
Yani bilemiyorum.
Ben deminden beri ne söylüyorum Zafer? Bu konu bu masada konuşulmayacak demedim mi? Ha?
Artık bizimle kalacaksın. Değil mi dayıcığım?
Ne münasebet canım. Onun kendi evi var çocuğum.
Engin'in nerede kalacağını sizden mi izin alacağız efendim? Ha?
Hikmet de babaanne.
Bu arada yeğenimin bulunması benim sayemde oldu, farkındasınız değil mi? Hastanede o emlakçı kartını vermem bizim bütün hayatımızı değiştirdi.
Ben hastalanıp da hastaneye gitmeseydim sen nereden verecektin o emlakçı kartını? Ha?
Vallahi eğer bu mantıktan gidecek olursak ben Miray'ın doğum gününü yapmasaydım, sen de buna şahit olmasaydın hastanelik olmayacaktın anne. Demek oluyor ki benim seni hastanelik etmem takdiri ilahi.
Olur mu öyle şey? Olur mu öyle şey? Çocuk benim sayemde bulundu. Kendi evimi kiraya verdim. Hatta yabancıya ev kiralanır mı diye üstüme çullanmadınız mı siz?
Aa, Gazanfer kendine pay...
Peki ne zaman sona erecek bu gerçeği söyleme durumu?
Bilmiyorum.
İyiyim iyiyim ben. Şuurum yerine gelmeye başladı böyle. Biraz daha iyiyim.
Orta yaş grubu ben içeride aksiyonu patlattım. Ne oluyor burada? İyi misiniz?
Biz de geliyoruz Tarif ailesi. Bulaşıkları toplayıp tamam mı?
Aa, siz niye toparlıyorsunuz ki? Evde gelin var artık.
Gelin? Aa doğru. Güneş. Tabii parmağında yüzük takıldığına göre gelinimiz sayılır.
Merak etme Cankuş. O yüzük Tarık abimin Hikmet Ar'ın torunu olduğu anlaşılmadan önce takıldı.
Şimdi nasıl bulunduğu hiç önemli değil Engin'in. Önemli olan oğlumuzun şimdi bizim yanımızda olması. En önemli şey bu. Allah'a binlerce kere şükürler olsun ki oğlumuzu bulmuş olduk. Kamil Hoca'nın da dediği gibi Allah'ın her kulu için bir planı varmış. Bazen hayırdan şer, bazen şerden hayır doğarmış. Allah'a şükürler olsun. Evine, yuvana tekrar hoş geldin yavrum.
Hoş buldum babam.
Anne, kalkalım mı biz?
Ne acelem var senin?
Anne saat geç oldu.
Oğlum, röter yapan tarifeli uçak değiliz ki. Kalkarız elbet. Aa.
Engin'i mi bekliyorsanız efendim, beklemeden devam edin yolunuza.
<clears throat> Hikmet teyze, babaanne. Anne, hadi siz gidin. Ben biraz daha oturacağım burada. Hadi Güneş.
O zaman bize müsaade. Yolcu yolunda gerek.
Çok geç kalmazsın Tarık.
Şişt, bana bak. Sen bizde kalacaksın bu akşam. Tabii Ar ailesinin herhangi bir şey değilsen.
Neyimiz olacak efendim? Fesatlıkta da üstünüze yok.
Evet evet, mola bitti, otobüs hareket ediyor, yürüyün.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ah, benim güzel oğlum. O kadar çok konuşacak konularımız var ki.
Var babaannem, var. Var. Ama hani hepsini bu geceye sığdırmayalım diyorum. Uykusuz bırakmak istemem sizi.
Benim bir tane. Biz senin yokluğunda tam 25 yıl sensiz uyuduk. Ne yapalım olsun? 25 yılda seninle sohbet uğruna uykusuz kalıveririz.
Tamam.
Onları boş ver, sen beni dinle dayıcığım. Benimki 5 yıl. Hatırlasam 1,5 yıl.
Bak şimdi. <laughs> Canımın içi.
Kızlar, bu arada bugün sizin yanınızda başka birileri mi vardı?
Yok babacığım, onu nereden çıkardın?
Yani Gülay hem annesiyle hem de benimle konuşurken bir şeyler söylemeye çalıştı ama olmadı. Onun için diyorum.
Tamam, ben anlatayım. Babacığım, biz şimdi yani aylar sonra kardeşimle bir yemeğe gidelim dedik. Aldım Miray'ı. Şöyle bir güzel bir restorana girdik. İşte doldurduk yemeklerimizi falan, tepsimizi de aldık gidiyoruz. Benimse ayağım kay. Bütün her yer, her yer yemek oldu. Oradaki insanların üstüne.
Cankuş, alıştın mı yeni işine?
Lütfen Miray Hanım, iş yerindeyiz. Daha dikkatli konuşursak.
Heh, iyi, neyse. Fatih içeride mi?
Mesele neydi?
Aman da aman. Benim kardeşim yönetici asistanı olmuş da albasına hesap mı soruyor? Dur bakalım, sakin ol şampiyon. Allah Allah ya. Ya alıyorsun bu uyuz tipleri işe, kapı gardiyanım sekreter mi belli değil Fatih.
Her ikisi de değil. Gülay benim asistanım.
Allah Allah. Benim de 21 yıllık kardeşim, ben böbürleniyor muyum?
Vallahi ne kadar böbürlensen yeridir. Daha ilk günden bütün işlerimi halletti bile.
Aman aman, Allah muhabbetinizi artırsın.
Arttırsın tabii. Bak ne güzel rahat rahat odama giriyorsun.
Ha sen öyle san. Yakında patronumun dikkatini dağıtıyorsun diye beni bu odaya almayacak, haberin olsun Fatih. Ben kardeşinden beklerim yani.
O zaman biz de Gülay'ı oyalamak için Can'ı işe alırız. Ne yapalım?
Yok artık. Yok artık. Sen bu gidişle batarsın, ben sana söyleyeyim.
Ne güzel işte. Kimseden saklanmak zorunda kalmayız. Babanlar da görüşmemize laf etmez. Dur ben bunu bir Gülay'la görüşeyim.
Ne yaparsan yap Fatih. Sen onu bunu bırak da bu çalınan projeler ne oldu? Haber var mı?
Yok. Peki Gülay'ın kıyafetlerden haberin var mı?
Onlardan da yok. Ya bak bu gece kaçmaları yüzünden bir gün başımıza bir şey gelecek, sana söyleyeyim Fatih.
Ne yapayım? Başka türlü baş başa kalabiliyor muyuz? Hadi gel.
Bak ben böyle çok korkuyorum. Şey yapacağız, tamam mı? Çok uzaklaşmayacağız.
Tamam, çok uzaklaşmayacağız. Hadi.
Artık evlerine rahat rahat girip çıkabilirsin, öyle değil mi?
Onlara verdiğim şeyden sonra istersem yerleşebilirim bile.
Güzel.
Engin'le yaptığım konuşma da işe yaradı. Orada da sıkıntı yok.
Ama Sefer'i buraya getirmeyi hala başaramadın.
Orası daha belli değil anne. Orası daha belli değil.
Hala nereye gittiğimizi söylemedin Fatih.
Geziyoruz işte bebeğim.
Geziyoruz geziyoruz da Fatih, evden de aynı zamanda uzaklaşıyoruz. Oturalım bir yerde.
Bir kahve içip döneriz. Geçen şahane manzarası olan bir mekan keşfettim. Oraya seni götürmek istiyorum. Ama öncesinde arka koltuğa bak.
Bu ne?
Aç da gör.
Fatih? <laughs> Ya sana inanmıyorum. Ya nereden aklına geldi?
Bayağıdır şapka takmıyordum. O halini de özledim.
<laughs> İyi takayım o zaman. Oldu mu?
Oldu.
<laughs> Yakıştı mı söyle.
Çok yakıştı. Evet, çok güzel oldu.
Hayırdır kız? Bu ne güzellik böyle, bir kutlama falan mı var, bizim haberimiz yok.
Tamam kızım ya, hazırlandık işte öyle.
Onu anladık canım.
Bak bu akşam çok güzel geçsin, çok eğlenelim istiyorum, tamam mı?
Ne o kız? Son akşam yemeği gibi. Bir yere mi gidiyorsun? Hoş geldin. Hı?
Ciddi bir kutlama falan mı var? Bu ne hal Miray?
Ya siz Gülay'a tam böyle tencere kapak misali olmuşsunuz. Tepkileriniz bile aynı.
Bilseydim yanına yakışmak için daha şık giyinirdim. Teşekkür ederim.
Neden?
Sana onca yaşattıklarımdan sonra benden uzaklaşmadığın için.
Fatih.
Hop hop! Aile var aile.
Aile mi var? Aile var değil mi ya? Vallahi aile var. Aileyiz değil mi biz? Hı?
Oo Miray Hanım. El ele tutuşmalar filan. Size ne oldu öyle? Kazadan sonra galiba böyle bir sevimlilik, bir tatlılık geldi sana. Tut kız, devam et.
Ya Fatihçiğini özlemiş belli.
Ay ay ay.
Bakın birbirinizi özlediniz. Bu yiyeceklerden ne istiyorsunuz onu söyleyin ya. Size mi gidiyoruz, bize mi gidiyoruz?
Bence bu sefer onlara gidelim. Yani sürekli onlar bize geliyor, evimizi dağıtıyor. Bu sefer biz onların evine gidelim, dağıtalım evlerini. Ne dersin?
Fark etmez.
Vallahi Miraycığım temizliği sen yaparsan olur.
Sanki evde sen çok yapıyorsun.
Miray, çevireyim mi kumu? Hı? Ya da istiyorsan hiç çevirmeyeyim. Zaten 10 puan geridesiniz. Vereyim sana bunu sabaha kadar anlat. Anca yetişirsin. <laughs>
Önce yetişirsiniz. Maç 90 dakika hatırlatırım Can Bey.
Hı hı. Miray, bırak şunun ümüğünü sıkayım. O zaman belki hükmen galip sayılırız. Ne dersin?
İzin veriyorum. Hı.
Hiç bize kızma Gülay Hanım. Bu kukla işi sizi bozdu.
Aa, senin kuklan bozuksa biz ne yapalım ya?
Aynen.
Bozuk olmasaydı biz anlatırdık zaten değil mi Gülay?
Aynen.
Ya kuklayı dik tutamıyorsan bu tatlı şeyin suçu ne ya? Hadi başlayın. Karnım acıktı. Gelsin tatlılarım.
Çok komiksin, çok komiksin. Hazır mısın Gülay?
Hazırım.
Bu gece tatlıları biz almayacağız.
Evet.
Bu gece tatlıyı biz almayacağız.
Hı.
Hadi.
1, 2, başla.
Hadi.
Annem seni dün aktarları ne almaya gönderdi?
Zerdeçal.
Onu niye aldın ya?
Sıdık ablanın annesinin adı ne?
Bakiye. Bakiye.
Yuh be!
Evet. İlkokulda kiminle arkadaştım?
Ya hadi canım sen de. Miray, Gül'le öyle mi anlatılır ya?
Ya vurgulama hatası sayılmaz sayılmaz.
Evet.
Hiç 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 hızımı kesme. Süper. Amcamın başına ne düştü? Balkon! Ve sonucu geliyor.
Evet.
İlkokul öğretmeninin soyadı ne? <laughs> Evet ve 15 puan. Hadi hadi alkışlayın bizi. Hadi.
Hadi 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 Cancım hadi ama yapma böyle.
O değil de zerdeçal ne oğlum?
Oğlum denmez Can Bey. Hadi bakalım şimdi tatlılar senden. Kalk ben tatlıları seçeyim sen de güzel güzel öde. Hı? Hadi kalk hadi.
Buyurun. Benim bol kaymaklı olsun Can.
Geçmiş olsun.
Ne zaman geçer bu ağrılar acaba ya?
Bilmem, geçer herhalde.
Neyin var bir tane?
Fatih ben gidiyorum.
Nereye?
Beki'nin anneannesinin yanına Adapazarı'na.
Neden Miray?
Fatih ben artık çok yoruldum. Aileme yalan söylemekten, hatalar yapmaktan çok yoruldum. Çok sıkıldım artık böyle gizli saklı işler yapmaktan. Bana ne söylemiştin hatırlıyor musun? İnsan yaptığının yanlış olduğunu düşünürse saklar.
Hatırlıyorum.
İşte ben de bu yüzden yaptığımın doğru mu yanlış mı olduğunu anlayabilmem için buradan, ailemden, senden uzaklaşmam lazım.
O yüzden mi bu gece böyle tuhaftın? Böyle giyinmen, elimi son kez tutuyormuş gibi tutman. Ya yanlış olduğuna karar verirsen Miray?
Ama doğru olduğuna karar verirsem ilişkimizi sonuna kadar gizli saklı olmadan yaşayacağız.
Onaylamayacaklarını bile bile mi?
Onaylamayacaklarını bile bile.
İkimizin ilişkisi hakkında tek başına karar vereceksin öyle mi? Ya verdiğin kararı ben kabul etmezsem Miray?
Fatih. Seni seviyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.